Abi içerisi anam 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 anam. Vallahi anlatmama gerek yok. İnanın anlatmama gerek yok arkadaşlar. Ulan tuvalet değil. Ya affedersiniz yani öyle tabiri. 15 tane kişi var. Ulan hepsi de kafayı bulmuş. Ne çekiyorsunuz abi? Ne çekiyorsunuz? Ne çekiyorsunuz? Anlamadım ben sizi. Oo. Vallahi bakın arkadaşlar. Şimdi eğer ki burada bir polis bunları burada görse inanın büyük bir cezası var ama bunlar bir şekilde atlatıyorlar yani. Yani bir şekilde vazgeçiyorlar. Herkese selam dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlere birkaç başlıktan bahsedeceğim. Dostlarım, buradaki ekonomik durum, Türkiye'deki seçimler ve buradaki sendikalar nasıl çalışıyor onları size bahsedeceğim. Çünkü bugünkü videomu öyle biraz yani karma yapmak istedim arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız bugünkü hem ülkemden biraz siyaset olarak bahsedeceğim, hem buradaki ülkenin gidişatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Onun için arkadaşlar kanalıma destek olmak isterseniz lütfen abone olun. Beğeni tuşuna muhakkak basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ufak da bir yorum olsa dahi yazın. Çünkü her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Önce diyeceğim şu arkadaşlar. Yani her ülkenin kendine has bir sorunu vardır. Yani buradaki sorun şöyle. Hükümet buradaki sendikaların baskısına boyun eğmemeye çalışıyor. Onun için ilk önce buradan bahsedeyim ki daha sonra diğer konulara gideceğiz. Üç konu bahsedeceğim dedim. Şimdi buradaki hükümet sendikalara baskı üzerindeki boyun eğmemeye çalışıyor. Çünkü burada son ayın 8 Ocak'tan itibaren öyle çiftçilerdir, şeyler, yani çoğu kişi tırcılardır falan yani greve gittiler ve bunlara boyun eğmemeye çalıştı ama en sonda şimdi trenler tamamen ayın 29 Ocağı kadar durdu. Deutsche Bahn dedikleri şirket greve gitti arkadaşlar. Diğer şirketler U-Bahn'dır falan onlar çalışıyor ama sıkıntılar büyümeye başladı. Ve buradaki durumlarda sıkıntı. Şimdi geçelim, tam ayrıntılı olarak sizlere bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şu zorlu şartlarda video çekmeye çalışıyoruz. Hava yağmur yağıyor. Size bahsettim 3 konudan muhakkak arkadaşlar. Yani bunları sonuna kadar sizler için yetiştirmeye çalışacağım. Yağmur yağsa da yağmasa da sıkıntı değil. Alıştık yani. Yani bu Avrupa'da her zaman böyle yağmur yağar, kar yağar. Yazın ortasında bile yağmur yağar arkadaşlar. Bu bir gerçek. Şimdi arkadaşlar, şimdi buradaki sıkıntı şöyle. Büyük kriz yani kapıda geliyorum diyor. Neden diyeceksiniz ki? Sendikalar bastırıyor. Burada sendikalar arkadaşlar, şimdi bir şey söyleyeceğim. Siz anlarsınız. Buradaki sendikalar hükümetin dediğini evet demiyor. Hayır diyor, biz halktan yanayız diyor. Siz geçicisiniz diyor, halk diyor kalıcı diyor. Bakın biz halktan yanayız. Anlatabiliyor muyum? Siz geçicisiniz diyor. Siz geçicisiniz ama biz bu halkın diyor yanında olmak zorundayız. Çünkü biz onların isteğini kabul ettireceğiz diyor. Bir şekilde hükümete baskı yapıyorlar ve sabahları biz buradan işe gidiyoruz arkadaşlar. Ben bunları göstermeyeceğim. Bende görüntüleri var. Çünkü eğer bunları şey yaparsam buradaki yetkililer beni çağırıp neden böyle bir şey yaptın diye silmemi isteyebilirler. Onun için ben bunları yayınlamayacağım arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, adamlar hükümete bazı şekilleri kabul ettiriyor. Şöyle bir şey. Şimdi burada IG Metall diye bir sendika var. Bakın arkadaşlar, istedikleri %8 maaşlarda artış. Bunlar 5'ini kabul ettiler. Yani şu 8. ayın sonuna kadar. 8. aydan sonra arkadaşlar %3 devam edecek. Yani tamamen 8 değil. Ama Mart, Nisan aylarında bunlarda şöyle bir şey var. Ücretlerine arkadaşlar, ücretlerine 1500 avro yatacak. Yani bu nasıl oluyor? Yani maaş bunların hesabına 1500 avro yatacak. Yani bu ne oluyor? Maaş hem %5 yükseliyor artı diyelim hani ben bunu yuvarlak olarak söyleyeyim, 110 avro aylık net hesaplarına girecek. Arkadaşlar bu iyi bir kazançtır.
Ama şöyle bir şey var. Bunun iyi bir kazancı olduğunu biliyoruz. Bir de enflasyonda sıkıntı var. Şöyle her şey zamlanacak. Arkadaşlar bunu unutmayın. Her şeye zam gelecek. Bunu nereden biliyorsunuz derseniz, çünkü maaşlar yükseldiği halde itibaren hiç hissetmeden arkadaşlar mağazalara gittiğinizde bugün aldığınız bir yumurta, bir 10 yumurta, yani bir koli 10 yumurta 1.99 ise yarın olacak 2.49. Bunu bir yere yazalım arkadaşlar. Niye burada durdum? Yürümeye <laughs> devam etmedim arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Öyle. Şimdi birinci iş bu. İkincisi arkadaşlar. Şimdi önümüzde ülkemizde seçimler var. Herkes hür iradesiyle bir seçim arifesine girdi. Hiç baskı altında kalmadan dostlarım, nasıl bir evlilik yapıyorsunuz, gidiyorsunuz bir belediyede ya da bir imamın önünde işte her şeyi kabul ediyorsunuz. Bir hür iradeyle arkadaşlar, hiçbir şeyin baskısı altında kalmadan seçime gidin. Bakın arkadaşlar, yerel seçimler olsun, genel seçimler olsun. Bu bizim ülkemizin geleceğiyle ilgili. Şu an biliyorsunuz ülkemiz konum olarak yani dünyada iyi bir şeyler yapıyor. Yani şöyle iyi bir şeyler yapıyor. Gördüğünüz gibi her şey arkadaşlar, bakın her şey ülkemize yani baskı altında olsa bile hayır diyebiliyoruz yani. Yani dostlarım, hayır diyebilmemiz çok önemli. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Yani eğer kim olursa olsun, ya sen şöyle konuşuyorsun, böyle konuşuyorsun dersin ama şimdi Türkiye'de yaşadığın için sen tabii ki, bakın bunu gönülden söylüyorum arkadaşlar. Bunu gönülden söylediğim için size yani özür dileyerek söylüyorum. Siz haklısınız bu konuda. Enflasyon olarak ve geçim sıkıntısı olarak mağdursunuz. Bunu biliyorum ama gelin Avrupa'da bir böyle bir olayda Yani kimi sorsan aa diyorlar şöyle. Yani bunun çok büyük artısını burada yaşıyoruz biz. Onun için arkadaşlar özür diliyorum yani sizden, bunu özür dileyerek söylüyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. Gidin oyunuzu kullanın hür iradenizle. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir burada bir arkadaşlar var. Onlara bir selam verdim. Diyeceğim şu iki konuyu atlattık. Şimdi yani üçüncü konu dostlarım burada. Ekonomik krizle ilgili. Hakikaten ekonomik kriz baş göstermeye başladı. Tamam iş var. Ama şöyle bir şey. Buradaki işveren diyorsa sana şu ücretle başlayabilirsin. Hani ihtiyacın varsa tabii ki diyorsun kardeşim tamam başlarım okey hiçbir sıkıntı yok. Başlıyorum dersin. Bunlar da bunu fırsat biliyor arkadaşlar. Bakın. Ezme burada başlıyor yani ezme. Hani böyle zeytin erini ezersin yağ çıkar ya. Bunlar da böyle başlıyorlar yani arkadaşlar. Bakın. Ben bunu yaşadım. Yaşamaya da devam ediyorum. Bakın. Şimdi ben burada hemen nereden baksanız işte 10 yıldır buradayım. Allah'a şükürler olsun. Ama azim gerektiren şeylerde bazı yerlerde arkadaşlar bu hani çene durmaz ya. Çeneyi kapatmak zorunda kalıyoruz. Mecburen yani. Mecbur olarak kapatıyoruz çünkü ihtiyaçcı olan biliyorlar zaten herkesin bir ihtiyacı vardığını, onun için böyle bir baskı uyguluyorlar. Yani ekonomik kriz şu an Almanya'nın diyelim. Çünkü diğer ülkeleri bilmiyorum. Diğer ülkeleri bilmediğim için sizlere arkadaşlar o ülkelerle ilgili hiçbir şey söyleyemiyorum. Ama Almanya'da öyle bir ekonomik kriz olarak bir gelişme var. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada bazı gizli toplantılar yapılıyor. Almanya'nın kalkınmasında yabancıların, bakın arkadaşlar bunu açık ve net söylüyorum. Belki yani millet söyleyemiyor olabilir ama açık ve net söylüyorum. Yabancıların %90 Almanlar, Almanya'nın Dünya ekonomisinde 3. veya 4. sırada olmasının sebebi yabancılardır. Açık ve net söylüyorum. Ekonomik olarak, rasyonel olarak ama şimdiki Almanların bu krize girmesini pardon kameraya yağmur yağıyor arkadaş. Yağmur yağıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Almanya'nın bu krize girmesi sebebi Rusya-Ukrayna savaşıdır. Çünkü biliyorsunuz Rusya'ya destek vermediği için, Ukrayna'ya destek verdiği için bir sürü yüz milyarlarca avro oraya yatırdı ve kendisi de silahlandırmaya gitti. Ben karşıyım her şeye arkadaşlar. Her şeye karşıyım. Yeter ki millet huzur, rahat çalışabilsin. Ben bu şekilde bu şekilde razıyım her şeye. Ben bakın arkadaşlar 10 senedir buradayım. Hiçbir zaman ben vergi dairesi bana mektup gönderir. Ben hemen vergi dairesinden bir termin alırım, yani randevu alırım. Randevu alırım. Derim ki yani giderim, bütün evraklarımı çıkarırım, vergimi öderim. Bir kuruşuna dahi hani gücüm ettiğince hani bir kere de ödeyemeyebilirim. Derim ki ya taksit yapabilir misiniz? Bunu da yapıyorlar. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben burada yaşıyorum, burada çalışıyorum, burada kazanıyorum. Ben vergimi vermek zorundayım. Onun için biraz şu an durumlar sıkıntı. Ama şöyle bir şey, hiç kimse bana anlatmasın arkadaşlar. Yani Avrupa'nın ekonomisi yani yıllarca sürecek, sürmeyecek arkadaşlar. Yakın bir zamanda tabii ki bu geçicidir. Neden geçicidir? Politika uygulaması biraz her ülkenin farklıdır. Devam edeceğiz. Ulan arkadaşlar öyle bir yere girdim ki şimdi bak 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 bakın bak hele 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 hele. Ne diyor? Bakın arkadaşlar. WC sakatlar için. Burada diyor ki normal WC, tamam mı? Tuvalet anlamına geliyor. Sakatlar burada giriyor. Yani özür dileyerek söylüyorum, yani özürlüler. Bakın şimdi burada bayanlar diyor. Şurada da erkekler diyor. Burada bayan çıkıyor. Abi HRC anam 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 anam. Vallahi anlatmama gerek yok. İnanın anlatmama gerek yok arkadaşlar. Ulan tuvalet değil ki amına. Ya affedersiniz yani öyle tabiri. 15 tane kişi var. Ulan hepsi de kafayı bulmuş. Ne çekiyorsunuz abi? Ne çekiyorsunuz?
Ne çekiyoruz anlamadım ben sizi. Oo. Vallahi bakın arkadaşlar. Şimdi eğer ki burada bir polis bunları burada görse inanın büyük bir cezası var ama bunlar bir şekilde atlatıyorlar yani. Yani bir şekilde vazgeçiyorlar. Bir şekilde vazgeçiyorlar. Çünkü ne diyeceksin? Polis bunlarla uğraşmak istemiyor. Yani bunlara kafa yormak istemiyor arkadaşlar. Neden diyeceksin? Çünkü yakın zamanda diyor ki her şey burada yani serbest olacak. Bakın dostlarım. Yani size 3 konudan bahsettim. Bu artık yani buradaki rutin bir hayat. Şimdi şöyle ben de yani bir şehri hem gezmiş oluyorum hem sizlere burası ile ilgili bazı konuları aktarmış olayım. Burada herkes hani millet saygı içinde birbirine hani ne olursa olsun yani ister çekmiş olsun, ister sarhoş olsun, ister ne diyeyim yani her yolunu bulmuş olsa bile taşmıyor adam. Çünkü bilinç altında biliyor ki bir şeyler yiyecek. Onun için onu ödememek için böyle vakalara girmek istemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da şehrin merkezi. Hafta sonu olmasına rağmen arabalar, ha bugün de yağmurlu hava, arabalar böyle vızır vızır çalışıyor. Yani dediğim gibi ekonomik kriz kapıda ama yani buradaki millet bir şekilde yani bunu umursamıyor yani arkadaşlar. Bir şekilde vazgeçiyorlar. Çünkü ne diyeceksin? Polis bunlarla uğraşmak istemiyor. Yani bunlara kafa yormak istemiyor arkadaşlar. Neden diyeceksin? Çünkü yakın zamanda diyor ki her şey burada yani serbest olacak. Bakın dostlarım. Yani size 3 konudan bahsettim. Bu artık yani buradaki rutin bir hayat. Şimdi şöyle ben de yani bir şehri hem gezmiş oluyorum hem sizlere burası ile ilgili bazı konuları aktarmış olayım. Burada herkes hani millet saygı içinde birbirine hani ne olursa olsun yani ister çekmiş olsun, ister sarhoş olsun, ister ne diyeyim yani her yolunu bulmuş olsa bile taşmıyor adam. Çünkü bilinç altında biliyor ki bir şeyler yiyecek. Onun için onu ödememek için böyle vakalara girmek istemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da şehrin merkezi. Hafta sonu olmasına rağmen arabalar, ha bugün de yağmurlu hava, arabalar böyle vızır vızır çalışıyor. Yani dediğim gibi ekonomik kriz kapıda ama yani buradaki millet bir şekilde yani bunu umursamıyor yani arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, zamanında kağıdını koymamışsın, ceza yazmış. Şu turuncu cezadır. Bakın. Kağıdı koymamışsın, cezayı yazmış bile.
Yo, aldım ceza.
Ha, geçti adam, şuraya geçti. Hemen oraya geçti.
Ya biliyorum, hallettim ya.
Eyvallah. <laughs> Bizim döner dükkanı olan bir arkadaş bu cezayı yazmış ama yani sen kağıdı koysana kardeşim ya, ben hallettim diyor. Kime anlatıyorsun sen onu? Onu da ben yedim yani. Allah Allah. Dostlar burada kurallara uymazsanız bakın size söyleyeceğim. Yani buradaki kurallar katıdır. Uymazsanız cezaya tabi olursunuz. Muhakkak o cezayı ödemek zorunda kalırsınız. Yani kaçarı yok. Ya efendim şöyle, efendim böyle. Yok anam, yok yok. Ödüyorsunuz. Şey yok. Yani kaçarı yok. Bakın ben şimdi bir gün arabamın trafik sigortasını yaptıracağım. Bekledim. Arabanın içindeyim. Çünkü tam kapının eşiğinde bekliyorum adamı sigorta ile ilgili. Çünkü içeride müşterisi var. Bir yandan da aynadan sağdan soldan bakıyorum birileri geliyor mu diye. Hop. Bu Behör de geldi yani. Bu şeylere bakan bilet kesenlerden. Geldi, beni arabanın içinde gördü. Kapı camı indir dedi bana. Ben de camı indirdim. Dedim ki ne zaman geldi? Ha, yeni geldim dedim. Şimdi ineceğim dedim. Burada evrakları hazırlıyorum dedim. Hemen ticket alacağım dedim. Yani ticket dediğimse bilet alacağım dedim. Siz şimdi anlamazsınız ticket ne dediğini. Alacağım dedim. Tamam, gitti bu. Arkadaşlar 3-5 dakika sonra hemen adam boşaldı. Kadın benim gözetliyor ya. Tak geldi. Fotoğrafı çekecek. Çıkıyorum dedim. Çıktım. Bakın. Fotoğrafı çekmedi. Eğer çekseydi cezayı yemiştim. Çıktım. Teşekkür ettim. Bindim arabaya. Gittim. Seni bekledim diyor bana. Anlatabildim arkadaşlar. Seni bekledim diyor. Yani cezayı yazmak için. Acımıyorlar yani. Fark etmiyor. Yani yabancı olacaksın, Alman olacaksın. Hiç fark etmiyor. Yani veriyorlar cezayı.
Hello. Hello. Shilling brother, you help me, please. Me no girl for reading and go my sister. You help me.
Ja, ich verstehe nichts.
Ah.
Thank you. Burada durmuş birisi diyor ki benim kardeşim için diyor işte yardımcı olabilir misin? Kardeşim bende de yok ya. Ben nereden bulayım o? Ben de yabancıyım burasının. Dedim ki ya ben de anlamıyorum yani. Şurada kesinlikle ve kesinlikle bak %100, 200 eminim. Yani İngilizce bilse bile yani Romendir arkadaşlar. Bilen yok yani. Yani bunu 200 garanti veririm yani. Anda geliyor.
Huh?
Allah'ım yarabbim ya. Aman dayımın oğlu buna inanma. Ha buna inanma vallahi. Vallahi inanma buna.
Bina buraya şaşıyorlar burada.
Lan diyor benim kardeşim şöyle, benim kardeşim diyor. Ya vallahi milletim.
Türkiye'de hava gidiyor bu Arap.
Lan Arap değil, Romen.
Roman ha Roman.
He. Hadi görüşürüz aga. Arkadaşlar. Diyeceğim yani şimdi gördünüz ya. Burada da yani sonuçta burada bu Bulgarlar, Romenler gelmeden önce dilencilik diye bir şey yoktu. Tabii ki bu Almanlar da bunu tatmış oldu. Yani çalışmak istemiyor, dileniyor bir şekilde bir şeyler diyor. Kardeşim şöyle, abim böyle, babam böyle. Yardım eder misin? 1 euro ver, 5 euro ver. Tamam ver. Veriyorsun. 3 dakika sonra görüyorsun köşede adam mı? Gitmiş, affedersin. Bir tane içecek bir şey almış yani. Hani içecek diyorum yani, anlayın siz. Onun için biz bu konularda muzdaribiz. Bak ha da bak. Bak yeni söyledim işte. Köpek almış. Yani biliyor adam. Bunlar hayvanı sevdiği için, hayvan bunların vazgeçilmezi olduğu için böyle yanında gezdiriyor. Ya diyor ki hayvana bir şeyler alacağım diyor, verin diyor. Neyse dostlarım, yeni videolarda görüşeceğiz.